Sporx. Stancu, Alexandru Cicaldau'yu anlattı. Cicaldau için açıklama. UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turunda P S V Eindhoven karşısında ağır bir mağlubiyet alan Galatasaray, transfer çalışmalarına hız verdi. Orta saha bölgesi için arayışlarını sürdüren Sarı Kırmızılıların Romanya milli takımının yirmi dört yaşındaki yıldızı Alexandru Cicaldau'nun transferinde sona geldi. Hem şutör, hem de pasör. Geçmişte Galatasaray forması da giyen Rumen yıldız Bogdan Stancu, hemşehrisi Cicaldau'yu beIN Sports'a anlattı. Cicaldau'nun büyük bir potansiyel olduğunu söyleyen Stancu, hem iyi bir şutör hem de iyi bir pasör. Oyun görüşü en büyük avantajı. Merkez orta saha için ideal bir isim. Romanya milli takımı için de çok önemli bir oyuncu ancak Galatasaray seviyesi için kendisini hala geliştirmesi gerekiyor, dedi. Galatasaray için ideal isim olur. Süper Lig'in Romanya Ligi'nden çok daha sert bir lig olduğunu dile getiren tecrübeli golcü, Cicaldau'nun oyunun savunma ve sertlik yönünde kendisini geliştirmesi gerekiyor. Fiziksel olarak güçlü bir oyuncu ancak biraz daha güçlenirse Galatasaray için ideal bir oyuncuya dönüşür, ifadelerini kullandı. Frikik'te Selçuk İnan gibi. Genç orta sahanın duran topları çok etkili kullandığını söyleyen Stancu, onu Selçuk İnan'a benzetiyorum, dedi. Sabretmesi gerekiyor. Cicaldau ile henüz Galatasaray hakkında görüşmediklerini ifade eden Stancu, Türkiye'ye geldiğinde görüşeceğiz. Çok çalışması ve sabretmesi gerekiyor, diyerek sözlerini noktaladı. Ajans Spor. Galatasaray, Rumen futbolcu Alexandru Cicaldau'yu KAP'a bildirdi. Ajans Spor Haber. Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turunda P S V'ye karşı tatsız bir oyunla kaybeden Galatasaray, transfer çalışmalarını teknik heyetin talepleri doğrultusunda hızlandırdı. Genç ve geleceği parlak futbolcuları gündemine alan ekip, yurt içi ve yurt dışındaki oyuncu pazarında araştırmalarını sürdürüyor. Rumen gazeteci teklifi açıkladı. Bu doğrultuda, kariyerini Romanya'nın Craiova ekibinde sürdüren Alexandru Cicaldau ile anlaşma sağlandı. İlk olarak Rumen gazeteci Emanuel Roșu ülkedeki bir televizyon programında, Galatasaray, Craiova'dan Cicaldau'yu istiyor. Oyuncunun takımına altı milyon euro ve sonraki satıştan yüzde yirmi pay önerildi, diye konuştu. Alexandru Cicaldau'nun istatistikleri. iki bin on sekiz yılında Rumen ekibi Viitorul'dan bir milyon euro bedelle Craiova'ya geçen orta saha Alexandru Cicaldau, önceki yıl kırk üç maça çıkarken, on iki gol, üç asistlik performansıyla yıldızlaştı. Oyuncunun güncel piyasa değeri altı nokta beş milyon euro civarında. Galatasaray'dan kap bildirimi. Akşam saatlerinde ise Galatasaray'dan kap bildirimi geldi. Sarı Kırmızılıların açıklamasında şu ifadeler kullanıldı. sıfır sekiz sıfır yedi, bin dokuz yüz doksan yedi doğum tarihli Alexandru Cicaldau'nun transferi konusunda Romanya'nın Universitatea Craiova kulübü ile resmi görüşmelere başlanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyururuz. Eski Galatasaraylı Stancu, Cicaldau'yu anlattı.
Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.